Cezaevine girme nedeni olan iki tane küçük çocuğu öpüştürme videosuyla gündeme geldin. Akabinde de cezaevine atıldın zaten. Bence hak yerini buldu. Kesinlikle hak yerini buldu. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü iki erkek çocuğu öpüştürmenin bence hiçbir şekilde affı olamaz. İyi ki de cezaevine girmiş ve inşallah çıkmaz derdim. Açık açık söyleyeyim. Gaga Bulut, Allah aşkına bunu vicdanına sorarak bize cevap ver. Gerçekten cezanı çektiğini düşünüyor musun?
Hı hı. Tabii ki de düşünüyorum. Fazla bile çektim.
Fazla.
Fazla da aldım, fazla bile çektim.
Araştırdığımıza göre hala tehlike altındasın. Yani belki de yarın tekrardan cezaevine götürüleceksin.
Hı hı.
Ve diyelim ki bu videon senin son videon.
Hı hı.
Bize ve halkımıza ne söylemek istiyorsun? Gaga Bulut ülkemize nasıl veda edecek?
Diyelim ki tabii, değil mi? Misal bu son videom.
Belki de